Arkadaşlar ikidir kayıt alıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, biz bir kaydı durduralım. Benim Atan hesabına girelim. Şu an benim hesabımdayız ve arkadaşlar gözleri kırpan şeyi aldık. Atan çok teşekkür ederim. Şimdi benim hesabıma Atan hesabına girip geliyor.
Evet arkadaşlar, hesabıma girdim.
Harry'si var. Harry çok değerli biliyor musun? Gerçi Atan alabilir ama Harry'yi. <laughs> Şimdi Sadık Dost bir takas etmeye çalışalım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Bir dakika seni çıkartalım.
Evet.
Evet, derine ben böyle bir şey taktım.
Evet, çok sevindim. Şimdi Sadık Dost odasına git. Atan. Ay Atan döneceğim mi? Atan ne dersen tersini yapıyor challenge. <laughs> Sesimiz geliyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar umarım geliyordur. Sizi çok seviyorum.
Dur biraz.
Çok arkadaşlar. Bir şunu at, bir şunu at, şunu at.
Square, square ördek gök gürültüsü.
Bir şey leopar da gök gürültüsü oluyor. Ama sende onun pili yok. Bende var hem de 10 tane. Ama takas edilmiyor. Bir dakika.
Sen niye
Atan. Aa. Tabii.
Bekka'yı veririm. Bekka vur. Aa. Arkadaşlar benim bir tane annem var.
Bak.
O gelsin binek Work of Fair tayıcığım var onda.
Evet.
Onu alacağım. Ben bugün yatmadan önce onu binek yapmıştım.
Aa bak parlak kirpisi var.
Oh.
Bakalım. Ne versek verir acaba?
Lulum koydu.
Work of Dirt zaten, hadi bir kabul et. Work of Dirt'ü ver. Zaten binek olacak.
Yeti bir
Şey az. Çok parlak. Çok çok hayır.
kirpi.
Mavi kirpi. Yazayım.
<coughs>
Evet. Kabul et.
Evet.
Tamam hadi. Tamam bir dakika tamam. Ne koyalım? Bir de
Badileo'muz var zaten ya.
evet bir tane koy. Bir tane daha.
Badileo.
Bir de su tavşanını koy.
Evet. Artık yeter ya.
Sıfır. Tamam bir şey olmaz.
5 tane istiyor.
Çok derpi koy. Bir de şey koy.
Siyah tek boynuzlu at.
Tamam koy. Olur mu?
Bende yoktu. Başka bende yoktu. Benim bitti de. Benim bitti.
Benim bitti.
Bir tane de şey koy. Şunlardan koysana.
Ama çok değerli onlar.
Çok değerli değil. Yemin ederim 125 elmas alırız. Onayladı.
Hadi buna verirsin artık ya. Ya
Ay görsün sen bak. Ha bak plague'i koy. Bir dakika almayacağız. Ha sen görsün. Ah. Koymayacağız arkadaşlar. Bir dakika. Ah, ne oldu? Bu da sana kapak olsun.
Hadi koy şunu.
Bir dakika hatta şunu çıkart. Şimdi görebiliyorsun. Bir dakika.
Bir de düşünüyor gerizek ya.
Bakalım ne veriyorsun buna.
Uyku ayıcı Bekka koyalım.
Bir de My Melody kedisini de koy. Paket yapmış oluruz. Yanına da küçük bir tane body...
Evet.
Oh!
Şaka gibi. Biz neyi Work Off'u vermiştik? My Melody'yi vermiştik.
Bir de şey verdik. Benekliyi verdik. Şu benekliler. 1, 2, 3. İki tane mi verdik?
Evet. 3 tane, 4 tane biz var tamam.
Ha ha.
2 tane sana, 2 tane bana. Olur mu?
Olur. Arkadaşlar nerede? Aa!
Bir de uyku.
Work of Heart'ı verdik.
Minik uyku ayıcığımız var.
Orada değerli olan ne biliyor musun? Sadece Work of Heart ayıcıyla My Melody kedisi verdik.
Keşke bu ayıcıkları boyayabilseydik. Ben siyah boyardım. Sen pembeye boyardın değil mi?
Arkadaş.
Zaten var.
Yok ben pembeyi boyamazdım. Ben böyle kalmasını isterim. Arkadaşlar bu bende var bu arada.
Evet, ikimizin de oldu artık.
Yay. Adını
Uyku ayıcı!
ne sandın?
Senin de mi uyku ayıcı?
Evet.
Ben zannettim seninki umut ayıcı.
Bir dakika bir bakalım. Bakalım. Şimdi 5 efsanevi. Beni çıkartsana.
22 tane petim var. Evet. Şimdi bir ırmağa atalım, ne verecek?
Irmak hiç oyuna para yatırmamış ki. Ah, Perivankalı var.
Benim
Ya bir dakika. Irmak'a ne koy?
ırmağa denizi koy.
Bakalım denize ne verirsin?
Deniz efsanevi bir de.
Bir dakika.
Varmış. Irmakta varmış. Der.
Derpiye.
Ben verir mi ya? Bir su tavşanımız. Bir tane daha. Olur mu? Çünkü derdi.
Bir dakika bir dakika. <gasps>
Bir dakika. Ne oldu?
Aa, çok güzel. O değil. O kıza değil. O ona at, ona at. Lalisa X'de.
La X X lali lali lali.
Ay.
Çok güzel değil mi? Bak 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 bak, 7. seviye evayla hayvanlarımı kaybettim diyor.
Ev hayvanlarını bir kere nasıl kaybediyorsun?
Evet ya.
Atan neyse çıksana buradan.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte sadık dost takas edeceğiz.
Ediyoruz ya burada.
Hayır. Çık.
O X X X X X.
Ay biz buna sadık dost... Bunun parlak kirpisi olan bu kız. Şuraya gir.
Çok oh be. Arkadaşlar ben biraz hastayım.
Arkadaşlar derbi.
Havam yanımda duruyor.
Arkadaşlar bugün bu arada çok güzel bir şey çünkü bana arkadaşlar çok güzel bir şey.
Gördüler ya.
Tamam arkadaşlar. Hayatımda ilk kez oyuna para yatırdım.
<gasps> Bu arada ben Buddy artı gorili istiyorum ya. <gasps>
Ya. Hayır hayır. Parlak oluyor. Belki parlak olur. Belki parlak olur.
Ama açtım vallahi senin için, ne yapalım?
Parlak olur umarım.
Hayır.
Hayır öyle değil.
Büyük olunca mı oluyor?
Evet.
15 elması açalım ya.
Aç aç.
Aç aç.
Hayır ya. Diğerlerini de denesek. Bir tane daha deneyebilecek kadar.
Hayır, elmasımı harcamak istemiyorum artık. 2 elmas. 50 elmasım oldu.
55.000 altın ve... <gasps> Ben yemek istiyormuşum.
Ay ben artık yatmaya gideceğim. Çok bak akşam olmaya başladı.
Ama daha tam aç.
Aa!
Bir dakika.
Sen nereye gidiyorsun bu arada?
Bir şey sor. Bir de pet yumurtası mı alsak buradan?
Biz almıştık zaten. 25 elmas bu mu?
Yok yani hiçbir şey çıkmıyor.
Ama tavus kuşu efsanevi ya.
Değil.
Şunu bundan alalım mı?
Bir tane alalım, bir tane alalım. Ama bir tane.
O güzel.
Ya bu şarkı... Bir dakika, senin binek yapabileceğin petin var mı? Bir gitsene bakalım.
Yok. Yokmuş.
Bir dakika Atan.
Hı.
Bir dakika arkadaşlar. Şunları reklam izleyerek yapsak binek yapabiliriz.
Reklam izleyerek.
Ama ben şey gök gürültüsü nasıl alınıyor? Gök gürültüsü.
Şey yapman lazım. Gök gürültüsüne yakalaman lazım. Benim var. Bana body'leri aktarsan ben yaparım biliyor musun? Benim elmasım da var.
Body mi?
Arkadaşlar benim elmasım da var.
Seni binek yapsak hiç fena olmazdı da. Senden yok bir de. Sana biraz bir şeyler bakacağım. Sana biraz bir şeyler bakacağım. Hangisini istersin?
Şuradan seçiyorsun onu.
Ne istiyorsun buradan? İstediğini al.
Ben paralı elmaslı şeyler istemiyorum.
Bak şunu alabiliriz mesela. Bak şu da güzel.
Aa çok güzel.
Aa bence yakış alayım, alalım mı?
Al al yakıştı.
Gözlük de alacak mı?
Yok bu olsun. Güneş yok ya. Bir dakika arkadaşlar.
Gece oldu eve attı.
Aa, galiba gece oldu ya. Arkadaşlar çok soğuk oldu. Aa gece olmuş.
Hadi.
Videoyu sonlandırmak için bir tane balık tut. Dur şu kıza bir atsana arkadaşlar.
Hayır.
Tamam.
Sonlandırmayacağız.
O zaman niye balık tutuyorsun? Çık çık çık.
Tamam o zaman. Eve gidelim uyuyalım.
Aa, dur.
Ne oldu?
O kıza sadık dost takısı ya.
Hadi artık.
Çok değerli. Aa, APK'ymiş.
Oh be.
Ay.
Hadi ya.
Telefona bakıyor şu an.
Eylül ama boş ver gitsin ya. Evet arkadaşlar eve girip biraz uyuyalım, ne yapalım. Evet biz bir şey konuştuk. Evet burası misafir odası. Burada iki katlı bir şeyimiz var. Burada uyku var. Şimdi sen burada uyu, ben de kıyafetlerimi giyineyim. Benim burada hop, hop üstlerde. Aa evet. Evet ben de uyuyayım artık. Ay.
Ah.
Hadi kalk derin, sabah oldu.
Aa, sabah mı oldu? Hadi dışarı çıkalım.
Bekle sen biraz daha uyu, ben üstümü giyineceğim.
Dur dur beni uyutma, beni uyutma.
Şey yap, sabah banyosu istiyorum. Şu an uyumuyorum ben. Beni sabah banyosu yaptır.
Tamam bekle.
Arkadaşlar biz en eğlenceli videomuz banyo izlemeyi unutmayın.
Burada Pleg'imin banyosu var. Pleg. Banyo var. Burada da diğer hayvanlarım var. Zaten belli. Burada
Sen de sabah banyosu yapsana.
Olur.
Uzun zamandır banyo yapmıyorsun. Sen de sabah banyosu yap.
Dur bekle giyineyim. Sen orada duşunu alırken. Dur ben buradan. Hemen bir gecelik ve banyoluk şeyler ayarlayayım kendime. Şunu giyeyim atlet. Bir şunu giyeyim don yani. Don ama biraz.
Ay ne oldu lan?
Yok.
Ayakkabını çıkart. Banyoda ayakkabı oluyor mu?
Hayır. Çantam durmasın. Çıkarttım.
Kafanı da çıkart. Saçını yıkamayacak mısın? O değil.
Evet. Saçımı.
Şapkalarda.
Aa, annem geldi. Saçıma bak ya. Ha, hadi.
Ya teyze. Hoş geldin.
Evet. Ben de hemen duş.
Arkadaşlar şey geldi. Atamın annesi de geldi de. Ay ay. Sen banyo yap şimdi.
Ya tuvalete niye giriyorum ya?
Hadi sen de banyo yap.
Ben de burada duş alıyorum. Sen de orada duş alıyorsun.
Nerede nerede?
Ya ne yapıyorsun duşta? Bak burada botlarım var. Burada montum var. Hop. Tamam.
Arkadaşlar şimdi giyin, tam bu kadar yeter bence.
Tamam giyineyim.
<coughs> Şimdi hayır öyle değil, öyle değil.
Ben bu kıyafeti kaydedeyim. Ben bu kıyafeti kaydedeyim ben.
Hayır. Hayır öyle değil. Şimdi şuraya gel, şuraya gel. Çok yaptıkları bir şey var. Şuraya gel. Arkadaşlar biz şimdi giyiniyoruz. Bu.
Evet arkadaşlar giyindik.
Ay bu hala akıyor mu?
Bir dakika biri girmiş evime. Herhalde hayranım. Merhabalar. Nerede be bu? Çıkmış. Ben çıkarken çıkmış herhalde. Nerede bu? Nerede bu ya? Neyse gitmiş.
Beni banyodan çıkartır mısın?
Şimdi ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar.
Hayır, balık.
He, doğru doğru.
<laughs> Bizim geleneksel şeyimiz balık. Ve bugün başka tablete bakmayacağız.
Çünkü biz tabletten çekiyoruz.
Ve arkadaşlar biz bugün başka tablete bakmayacağız.
Başka tablete. Tablet, baş.
Yani tablete bakmayacağız bugün.
Evet. Videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar ya bir tane yorum yazsanız, abone olmayın da yorum yazın ya. Ve bir tane beğeni bırakın, yemin ederim. Çok istiyoruz. Lütfen bir tane yorum yazsanız.
İnşallah golden balığı çıkmaz ya. Yerinde dur. O seni olur ya.
Arkadaşlar
Hadi tutarsın.
15 dakika
16 dakika olmuş.
arkadaşlar, 16 dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi
Oo!
şu gördüğünüz balığı tutacağız.
Ya tutamıyorum.
Hadi hadi hadi. Umarım golden değildir.
Golden olmaz, bu çok zor bir bak.
Ya harikalar diyarı. Bence harikalar diyarı balığı. Ya da kalamar olabilir.
Ya da ne ya böyle?
P. Hadi.
<laughs>
Yeşil zaten, hadi. Yengeç!
Oo!
Arkadaşlar yengeç. Bak. Bir dakika tutma. Çık çık Atan çık.
Bekle, arkadaşlarımız için bir tane daha çekeceğiz. Haydi bismillah. Bu zordur ya.
Golden balığı. Ya golden balığına sıkıldık ya.
Hayatta.
Tam güzel. Sevdiğimiz K-pop Demon Hunters'ın balığı da. Balığı da da.
Dada.
Yani çok fazla çıkıyor.
Hadi gel artık. Yepyeşil oldun.
Ya, destansı.
Oo!
Arkadaşlar çok iyi. Ay. Ya Atan!
<laughs>
Arkadaşlar. Atan 3 dakikamız kaldı. Hatta
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz.
arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bir de şunu al.
Bir yengeç yakalandı. 2 elmas. 52 elmas
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
alıyoruz. Ve hepinize bye bye.
Hepinize bye bye.